İsteğe göre e, araçlarımızı e, müşterinin isteğine göre de e, toplayabiliyoruz, yapabiliyoruz. E, müşterinin zevkine göre de e, yapabiliyoruz. E, bu aracımızı da biz de e, yeni aldık, ikinci sahibiyiz. E, aracımız bir e, amcamızdaydı. Yaşlılık hali olduğu için de kendisi e, uğraşamadığından dolayı e, aracı bize bıraktı. Aracı da e, biz aldık, satın aldık. E, aracımızı biz komple e, kumlama yaptık. E, bütün parçaları da dahil, hepsi de orijinaldir. E, kendisi birebir. Arabamız e, Variant altmış iki model e, Volkswagen'dir. E, bununla ilgili bir çok uğraştık. Buna da çok bir emek verdik. E, bununla ilgili de e, araç zaten kendisini de e, belli ediyor. Araç zaten kendisi de e, altmış iki model ama e, aracda kendi orijinal sunroofu var. Tek kapılı. E, bütün her bir civatası, her bir e, samunu bizim elimizden geçmiştir. E, bununla ilgili de e, bir emek var. E, istek çok. E, aracımızla ilgili e, sosyal medyalarda ve sitelerimizde de aracımız mevcuttur. Ama e, bizim istenilen e, ücreti e, vermedikleri için e, vermiyoruz. Talep çok, istek çok. Ama e, aracımız burada. E, gelip görebilirler, bakabilirler, gezebilirler, dolaşabilirler. E, aracımız bu. Yani buna e, üç yüz elli bin diyoruz.
üç yüz elli bin.
Evet. Yani bununla ilgili e, dediğim gibi e, çok emek var, e, çaba var. E, dediğimiz gibi her bir e, cıvatası samuna kadar elimizden geçti. Bir emek var. Aracımız da orijinaldir. E, farlarına ve sinyallerine, stoplarına kadar da e, bütün her şey de orijinaldir. Silecekte çalışıyordur kendisi. E, buradan düğmemize bastığımız zaman e, diğer araçlarda sola doğru çalışır ama bu bizim sileceğimiz sağa doğru çalışıyor. Ama e, o yılların şeyini ve o yılların kokusunu e, hissettirebiliyor araç. Yani yola çıktığın zaman şey çok e, yani şimdi biz caddeye sokağa çıkalım. E, hele eski amcalarımız, yaşlarımız yani, yani bir de şimdi genç nesillerimiz e, bu tür arabaları çok pek fazla görmedikleri için e, çok talep de var.
Hmm. Bilmedikleri için değil mi?
Yani
Diğer araba ne zaman gelir Bilal abi?
e, alt tabanlarına varana kadar e, hepsi de kumlama yapıldı. E, tabanlarda zaten oynama yok. Kendisi orijinal tabanıdır aracın.